Por tu cara sé que You, you, you ready?
Power.
Ve Devrim Danyal Hoca bizlerle beraber. Devrim Hocam hoş geldin ayağının tozuyla programa.
Sevgili Geveze, çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
E, sanırım bir televizyon programından çıktın, e, bizi kırmadın, e, yayını geldin. E, herkes tabii şimdi bu kripto e, varlıklarla ilgili sana danışıyor diye tahmin ediyorum. Amerika seçimlerinden sonra kripto varlıklar ne olacak, e, coinler ne olacak diye. Biz de soralım abi.
<laughs> Estağfurullah sevgili Geveze. Her zaman önceliklisin benim için, biliyorsun, başımın üstünde yeriniz var.
Abi cansın, eyvallah. Vallahi me- yani çok çok herkes bunu merak ediyor.
Ee, süreç
İlk başta bu bir yatırım tavsiyesi değildir e, cümlesiyle başlayayım.
elbette. Evet. Ee, bu şimdi kavramsal olarak baktığımızda e, Trump e, ciddi anlamda e, iki bin yirmi dördün içerisinde bir sürü vaatlerde bulundu. Bu e, kripto varlıkları merkeziyetsiz olmasına rağmen e, merkezi yapı içerisinde e, artık konvansiyonel dünyayla entegre edeceğini söylemeye başladı ve e, çok önemli bir e, bu seçim süreci içerisinde bir şey yakalamış oldu. Onu dün itibariyle gördük. Özellikle üç yüz elli milyon nüfusu olan Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz elli milyon e, civarında bir seçmen grubu vardı. Bu e, anketlerde her üç kişiden birinin kripto varlıklara ilgi duyduğu, sahibi olduğu ya da e, ileride e, bunlara bir e, sürecin içerisinde dahil olması e, beklendiği e, gözlemlendi ve onları e, bir şekilde hareketlendirmiş oldu. Bu kavramsal e, yapı içerisinde de belki de en önemlisi e, Trump'a e, seçim kazandıracak bir hamle gerçekleştirmiş oldu. Bunu e, dün e, yapmış olduğu e, başarıyla birlikte de elde ettiğini gördük. İkinci bir e, herkese oh dedirten, ki bunu e, kırk sekiz saattir katıldığım her programda dile getirmeye çalışıyorum. E, belki de en çok atlanan nokta sürüncemede kalmadı. Yani e, net bir, temiz bir e, zafer olarak nitelendirilebilecek e, yüksek bir farkla birlikte bu süreçleri e, kendi tarafına almış oldu. E, tabii e, bugüne kadar elimizde e, geçmiş dönemlerden elde edilen artık veriler olmaya başladıkça da e, gelecekle ilgili de e, bir ışık tutar hale gelmeye başlıyoruz. Orada da e, hep e, bugüne kadar e, işte iki bin on ikiden e, itibaren üç tane seçim geçirmiş gibi görünüyor kripto varlıklar. E, temelde on dolarla iki bin on iki senesinde hayatına başlayan, e, daha doğrusu işte fiyatlanmaya başlayan diyelim seçim bazında e, Bitcoin e, bir sene içerisinde bin yüz altmış altı dolara çıkmış. Ardından iki bin on altı seçimlerinde altı yüz doksan dört dolara kadar düşmesine rağmen yaklaşık on dokuz bin sekiz yüz dolara, yani yirmi bin dolar e, psikolojik eşiğine kadar ulaşmış. En son iki bin yirmi döneminde de bu rakam on üç bin sekiz yüz dolarlardan altmış dokuz bin dolar civarına kadar gelmiş durumda. Yani biz bugün yaşamış olduğumuz bu kripto varlık ekosistemi içerisindeki durumu iki bin yirmi bir Kasım'ıyla özdeşleştirebiliriz ama tabii herkesin merak ettiği bundan sonraki süreçte nasıl bir gelişme olacak? Orada da E, artık kimse yüz binleri, yüz elli binleri, e, iki yüz elli binleri beğenmez hale gelmeye başladı. En son e, bu ekosistemin e, oyuncularından, e, e, bayrağında taşıyanlardan e, bir tanesi Ark Invest'in C E O'su e, Cathie Wood üç nokta sekiz milyon dolara kadar çıkacak demişti. Ve bunu söyledikten sonra artık e, bir kere daha dile getirmek lazım.
Ne diyorsun? Woo!
E, bu, bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Tabii herkes ka-, kazanın doğuracağına inanıyor ama kimse kazanın öleceği tarafa da bakmıyor.
Bu bir...
Burada da e, biz e, sorumlu yayıncılık e, kuralları gereğince de tekrar söylemiş olalım.
Yani günün sonunda o kazan ölebilirdi.
<laughs> Doğru.
Yani akıllı olun diyor Devrim Hoca. Yani akıllı olun.
Herkes, herkes pozitif düşünüyor, herkes güzel düşünüyor. Tabii ki e, evrene güzel yayalım, e, negatif e, yollamayalım ama e, bir yandan itibaren de şunu da unutmamak lazım. Enerji nasıl yoktan var edilemez ya da vardan yok edilemezse e, birinin cebinden çıkmadan da başka birisine artı olarak yazılamaz. O yüzden e, sizin cebinize giren her bir e, tutar da bu sürecin içerisinde başka birilerini üzüyor ya da onun kaybına neden oluyor. Bu açıdan da bakmakta fayda olabilir.
Yani bu şu anlama geliyor diyor. Ve ben e, Devrim Hoca'nın altyazısını vereyim e, müsaade ederseniz. Devrim Hoca diyor ki yani birileri üzerine deri ceket giyebilir. O deri ceket sizin e, donunuzdan üretilebilir demeye çalışıyor. Kaybetmeyin diyor, kaybetmeyin. Ya çünkü ilk ön-, ilk önce o gider, sonra ne gider?
Sahip çıkın.
Allah korusun diyor, detay vermiyor. Devrim Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir akşam.
Sevgili Geveze, ağzına sağlık, tespitine sağlık.
Abi,
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Bakalım haftaya bizi neler bekliyor.
güzel bir akşam olsun. Hoşça kal.
Hadi bay bay.